Sayın veliler, sevgili öğrenciler, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizde 2020 LGS konularının dağılımı nasıl olacak sizlere kısaca bilgi vermeye çalışacağım. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizdeki konu başlıklarımız 3 başlık altında toplanıyor. Birinci dönem işlenmiş olan konular. Bir kahraman doğuyor, milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar, milli bir destan, ya istiklal ya ölüm. Şimdi başlıkların alt başlıklarını incelediğimizde göreceğimiz konular: Avrupa'daki gelişimlerin yansımaları bağlamında Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyılın başlarındaki siyasi ve sosyal durumunu bilme, Mustafa Kemal'in çocukluk ve öğrenim hayatından hareketle onun kişilik özelliklerinin oluşumu hakkında çıkarımlarda bulunma. Gençlik döneminde Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen önemli kişi ve olayları kavrama, Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla ilgili olayları ve olguları onun kişilik özellikleriyle ilişkilendirebilme. Milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar konumuzun alt başlıklarında ise Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerini ve savaşın başlamasına yol açan gelişmeleri bilme, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumu hakkında çıkarımlarda bulunabilme, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ve uygulanması karşısında Osmanlı yönetiminin Mustafa Kemal'in ve halkın tutumunu analiz edebilme, Kuvayi Milliye'nin oluşum sürecini ve sonrasında meydana gelen gelişmeleri kavrayabilme, milli mücadelenin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaları analiz edebilme, Misak-ı Milli'nin kabulünü ve Büyük Millet Meclisi'nin açılışını vatanın bütünlüğü esası ile ulusal egemenlik ve tam bağımsızlık ilkeleriyle ilişkilendirebilme, Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar ile ayaklanmaların bastırılması için alınan tedbirleri analiz edebilme, Mustafa Kemal'in ve Türk milletinin Sevr Antlaşması'na karşı tepkilerini değerlendirebilme. Milli bir destan ya istiklal ya ölüm konu başlığımızın altında ise milli mücadele döneminde Doğu cephesi ve Güney cephesinde meydana gelen gelişmeleri kavrayabilme, milli mücadele döneminde Batı cephesinde meydana gelen gelişmeleri kavrayabilme, milli mücadele döneminde Batı cephesinde meydana gelen gelişmeleri kavrayabilme. Milli mücadelenin zor bir döneminde Maarif Kongresi yapan Atatürk'ün milli ve çağdaş eğitime verdiği önemi bilme, Türk milletinin milli birlik, beraberlik ve dayanışmasının bir örneği olarak tekalifi milliye emirleri doğrultusunda yapılan uygulamaları analiz edebilme. Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında ve Büyük Taarruz'un başarılı olmasında Mustafa Kemal'in rolüne ilişkin çıkarımlarda bulunabilme, Lozan Antlaşması'nın sağladığı kazanımları analiz edebilme, milli mücadele döneminin siyasi, sosyal ve kültürel olaylarının sanat ve edebiyat ürünlerine yansımalarına kanıtlar gösterebilme şeklinde İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük konularımız bu başlıklar altında toplanıyor. Yine benim size önerim ders kitabınızda bu konu başlıklarını daha detaylı olarak incelemeniz. Bunlara ek olarak açıklanacak konu olursa ileri tarihte sizleri yine bilgilendirmeye çalışacağız. Ama şu anda birinci dönemin müfredatında olan konular bu şekilde. İyi günler diliyorum.